Değerli dostlar, bugün İsviçre'de ikamet eden değerli halk ozanlarımızdan biri olan Orçun Suna Bey'i konuk ettik. İsterseniz Orçun Bey'i tanıyalım. Orçun Bey, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba Can, hoş geldin. Ben Orçun Suna, 38 yaşındayım. Pazarcık'ta doğdum ve 8 yaşımda İsviçre'ye geldim. Ve mesleki meşguliyetim alan yöneticisi olarak geçiyor. Ve hobilerimin içerisinde müzik, meditasyon, çakralar ve bilim ve arkeoloji, Sümer kültürü, Mezopotamya kültürü gibi arkeolojiler ve spor içerisinde kapsıyor. Kendimi böyle tanıtım.
Orçun Bey, biliyorsunuz dünyada pandemi, Covid-19 salgını yaşanmakta. Özellikle Covid-19 salgını, korona salgını dünya özgürlüğünde birçok ülkeyi etkiledi. Bu bakımdan da İsviçre'de de önemli etkiler bıraktı Covid-19 pandemisi. Bu temelde siz de bir halk ozanı olarak Basel ve İsviçre'de yaşıyorsunuz, ikame ediyorsunuz. Covid-19 salgınında siz de belli bir süre evde yaşamınızı ikame ettiniz. Olağanüstü hal ilan edilmişti. Koronavirüsüyle ilgili izlenimlerinizi anlatabilir misiniz? Dışarı çıkıyor musunuz? Dışarıda Basel ve çevresinde neler gördünüz? Halk bu kurallara riayet ediyor mu? Uyuyor mu?
İlk olarak koronavirüse, epidemiye kısa bir mesaj vermek istiyorum. Ve ilk epidemilerde yaşanan ölüm sayısı ve şimdiki ölüm sayısı arasında yüksek derecede bir fark var ve bu insanlar maalesef doğaya sahip çıkmadığı için şu an doğa cezalandırıyor insanı.
Orçun Bey, İsviçre'de İsviçreliler ya da göçmen Türkiye'liler belli bir süre eve kapandılar. Dışarı çıkamadılar. Bu Covid-19 günlerinde evde ne gibi çalışmalar yaptınız? Nelerle ilgilendiniz? Bunları anlatabilir misiniz?
Devletin önerilerine her zaman boynumuz kıldan incedir. Ve biz de İsviçre halkı olarak burada, Alevi halkı olarak burada İsviçre'nin verdiği kurallara önem veriyor ve uyguluyoruz hayatımızda. Ve şu an görüştüğümüz insanlar sadece ailemiz, arkadaşlar bile ikinci aile fertleri diyorlar bunu. Ailenin içerisinde olmayan kişilerle buluşmayıp da sadece eşinle ya da kızınla beraber olma şartı hayatıma ben yerleştirdim. Ve şu anda onu uyguluyorum ve tabii ki vücuduma saygı duyup ona iyi davranarak onu yüceltip onun tekrar gözünü açması için çaba gösterip spor etnikleri uyguluyorum hayatımda, ormanda. Meditasyon ve müzik. Bu aralarda canlı müzik yapıyorum ben belli zamanlarda. İnsanlara bir şekilde müziğimle de kendimi anlatmaya çalışacağım.
Siz uzun süredir İsviçre'de müzikal çalışmalar yürütüyorsunuz. Birçok konsere katıldınız. Birçok türkü barında çaldınız, deyişler söylediniz, türküler söylediniz. Ancak biz sadece İsviçre özgürlüğünde yayın yapan bir kanal değiliz. Dolayısıyla sizin gibi değerli bir ozanımızı, canımızı, deyişlerini, türkülerini tüm canlarla paylaşmasını isteriz. Bu temelde bir deyiş çalar ve söylerseniz gerçekten çok seviniriz.
Teşekkür ediyorum. Yüce Ya Rabbim bize bir can verdi ve biz bu canlarla aşıklar gibi insanlara, insanlığı, insanlara yolu anlatmaya gayret gösteriyor ve ben de size güzel bir eser armağan etmek istiyorum. Saygılar. Harabat eliz, mestaneyiz biz, dost dost, Ali dost. Alemin nadanı bağbanıyız biz, dost dost, Ali dost. Bizden iç şarabı meyhaneyiz dost, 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 Ali dost.
Biz de iç şarabı meyhaneyiz biz dost dost, Ali dosta, Veli dosta, deli dost dost. Serimizden esen sevda yeridir, yeridir dost yeridir. Bizi harap eden aşkın selidir, selidir dost selidir. Muhabbet kevserdir saki Ali'dir, Ali'dir dost, Ali'dir dost. Olsa ki elinde mestaneyiz biz, dost dost, Ali dost. Olsa ki elinden mestaneyiz biz, dost dost, Ali dost, Ali dost.
Ağzınızla dilinizle zikrettiğiniz 12 imamların hayır ve hizmetlerinize şefaat bulasınız. Orçun Bey, meditasyona ilgi gösterdiğinizden bahsetmiştiniz. Meditasyona olan ilginiz nasıl başladı? Neden ilgi duydunuz? Bize bundan bahseder misiniz?
Büyük Ya Rabbim bize arkeolojide Sümer kültürünü ve Mezopotamya kültürünü tabi bizlere sundu ve bizlere nereden geldiğimizi ve nasıl bir varlık olduğumuzu anlatan bir kavramın içerisinde meditasyonla beraber ben yola koyundum ve yaptığım meditasyon uygulamaları en yüce Rabbimin verdiği nefes, en büyük sığınacağımız kapıdır. Nefes terapisi, nefes meditasyonları, taş meditasyonları uygulamaktayım ve bunları detaylı şekilde anlatmamı istiyorsanız sizlere bunu sunabilirim.
Orçun Bey, meditasyon bildiğimiz kadarıyla daha doğrusu özellikle Hindistan ve Budizmin etkili olduğu bölgelerde daha çok yapılmakta. Dolayısıyla meditasyonu uygulayan bu toplumlar ya da bu dinler temel amaç olarak aydınlanma felsefesi ya da aydınlanan insanı hedef olarak önüne koymakta. Yani meditasyonun temel amacının aydınlanmaya, insanın bilinçsel ve fiziksel olarak aydınlanmasını esas aldığını biz biliyoruz. Alevilikte de aydınlanan insan ya da aydınlanma çok önemli. Meditasyon insanı gerçekten aydınlatıyor mu? Ya da bu noktada düşünceniz nedir?
Meditasyon aydınlanmanın bir parçasıdır. İkinci parçası bizim yaşadığımız hayatın içerisinde aldığımız ürünlerdir. Yediğimiz, içtiğimiz bunlardır ki bizi aydınlanmaya yol gösteren. Bunları dikkate aldığımız zaman o zaman meditasyon uygulamalarıyla beraber aydınlanabiliriz.
Meditasyonun belli şekilleri var ve meditasyonun belli uygulamaları var. Bu uygulamalar ya da meditasyonda özellikle insan vücudunda belli noktalar son derece önemli. Bu noktalar hakkında kısaca bir bilgi verebilir misiniz?
Noktalarımız dediğiniz Indismus Buda tabiriyle 7 çakra olarak adlandırılıyor. Ve o 7 çakra üzeri bizler oluşuyoruz. Bizim enerji fiziğimiz oluşuyor. Ve bu 7 çakralarımızın birincisi ayağımızın dibinde toprağa bastığımız Muladhara. İkinci çakramız karın bölgemizde olan Svadhisthana. Üçüncü bölgemiz Manipura olarak simbolize ediliyor ve kalp noktamızda Anahata'yı yazıyorlar ve boğaz kısmında da Visuddha diye adlandırılıyor. Ve alnımızın orta noktasındaki bölgemiz üçüncü gözümüz olarak Ajna olarak simbolize ediliyor. Ve son şakramız, yedinci şakramız, tacımız Sahasrara olarak simbolize ediliyor. Ve bu şakralarımızın içerisinde bunlar bizim ana şakralarımız ve bu ana şakralarımızın üzerinde oluşan enerjiler şudur ki Muladhara dediğimiz ayak noktamız bizim toprağa bastığımız, topraktan aldığımız fiziksel enerjidir. Svetistana bölgemiz bu bölge, bu bize sevgiyi, şefkati, aşkı ve müziği bize fiziksel olarak yönlendiriyor ve Manipura dediğimiz insanların içerisindeki olan karmaşıklığın içerisinde olan komünikasyon, anlama, anlatmak, anlaşmak. Ve dördüncü çakramız kalp çakra, anahata olarak bu bizim kalbimizi simbolize ediyor ve bunlar bizim duygularımızın oluştuğu, duygularımızla hareket eden fiziksel kemiğidir. Ve boğaz, Vishuddha, boğaz dediğimiz bizim konuştuklarımız, bizim ağzımızdan çıkanlar, bizim Alevilikte de dediğimiz ağzımızdan hani ağzımızdan çıkanı işte dikkat edelim gibi simboller vardır Alevilikte. Ve boğaz çakramız Visuddha, boğazımızda çıkan, dilimizden çıkanlardır. Ve Ajna bize ruhumuz ve bedenimizle bir olma noktamız, üçüncü göz olarak simbolize ediliyor ve son yedinci çakramız da dünyanın değil de gezegenin ve gezegenin ötesinde olan noktayı belirleyen beyin noktamızdır. Gezegen beynimizdir diyoruz biz bilimde. Bunlar 7 çakralardır.
Orçun Bey, meditasyonun bir ön hazırlığı var mıdır? Yani meditasyona başlamadan önce bir ön hazırlık yapmalı mıyız? Ya da nasıl ön hazırlıklar yapıyoruz? Bir de meditasyonun belli bir süresi var mı?
Ön hazırlıklar, zihin hazır olacak ve kesinlikle bu içerimizde büyük bir Rabbimin verdiği bir kutsal bir enerjinin olduğunu inanıp onlarla beraber yola koyulmamız lazım. Bu düşünceyle oluşur. Düşünceyle yola koyulmamız lazım. İlk hazırlığımız budur. İkinci hazırlığımız evin içerisinde herhangi bir oda olabilir. Camın açık olma şartıyla hava ile beraber yola koyunacağız. Havayla beraber aydınlığa varacağız.
Odanın içerisinde benim bulunduğum gibi örneğin herkesin yapabileceği şekilde bir sandalyenin üzerinde mümkünse bir tahta sandalye olması önemlidir. Ve kesinlikle ayaklarımızın çoraptan kurtarılması gerekir, hava alması gerekiyor. Oturma şeklimiz normal şekilde oturabiliriz, her zamanki oturduğumuz şekilde, düz şekilde. Ve ilk yapacağımız, ilk sol elimizi Svetistana bölgesine koyarak, ikinci elimizi de anahatta kalp noktasına koyarak burundan 7 saniye boyunca nefesimizi alıp ve 2 saniye boyunca tutup ve gerisini vibrasyon tın olarak gerisini vermek. Nefes 7 saniye alıyorsun, 2 saniye duruyorsun, veriyorsun. Bunu uyguluyorsunuz. Bunu yaklaşık 1-2 dakika boyunca bu noktalarda bırakıp ve Svetistana daima kalma süreciyle diğer çakralara doğru yönlendirebiliriz. Örneğin Manipura dediğimiz nokta aynı şekilde 7 saniye burnumuzdan alıp 2 saniye tutup ve geri vibrasyonlarımızla geri tınla beraber veriyoruz. Ve onu bittikten sonra tabii dediğim gibi birkaç süreçten sonra 1-2 dakika diyorum, bu duygudur. Bunun yaktığı anı hissetmek lazım. Ne zaman ki yanıyor değiştiriyorsun. Kendisi konuşuyor sizle. Diyor ki burası doldu, devam gidelim. Elinizin yakıtısında hissedebilirsiniz bunu. Hissedemiyorsanız da bir dakika koyabilirsiniz. 20 defa yapabilirsiniz. 20 defa o burun alıp vermeyi. Ve tabii ki diğer çakralarla Svetistana kalıyor. Boğaz noktasında aynı Ajna ile devam ediyoruz ve Sahasrara ile bitiriyoruz. Nefes çok önemli. Aldığımız nefes, verdiğimiz nefes saniye bizim yaşadığımız saniyedir. İnsan yaşamı bir nefes kadardır.
Meditasyon yaptığınız zaman ya da meditasyon yaptığımız zaman belli bedensel hareketlerden bahsettiniz. Bu belirli bedensel hareketler sırasında sorular soruyor muyuz? Yoksa sadece ortam ve ortamın sakinliğine kendimizi bırakıp sadece evren ve kendimizle beraber mi oluyoruz?
Kural 1, meditasyon döneminde sadece elementlerle bir olmak. Bu ne demek? Bardak yarı dolu ve siz diğer taraftan düşüncelerinizle bardağı taşırttırıyorsunuz. Siz bardağı boşaltmanız lazım ve tekrar doldurmanız lazım. Bu da demek ki sadece nefesimize odaklanıyoruz. Sadece nefesimize. Nefesimize ve verdiğimiz o vibrasyon frekans tınlarına. Sadece buna. Başka hiçbir şeye odaklanmıyoruz.
Peki meditasyon yaptığımız ortam önemli mi?
Şimdi dışarıya çıkmayıp evin içerisinde yapan bir insanın belli meditasyon müzikleri de dinlenme yetkisi vardır. Müzik dinleyebilirler. Ortam uygun değilse belli meditasyon müzikleri dinleyebilirler. Budizmusla ilgili meditasyon soundları dinleyebilirler. Ve tabii ki en uygun yer, bizi doğuran yer doğadır. Ve doğada bir ulu çınarın dibinde oturarak meditasyon yapmak en uygun yerdir.
Değerli dostlar, programımız kapanacak. Programımızı sonlandırmak zorundayız. Programımızı sonlandırmadan önce değerli ozanımızdan yine Alevi kültürü ile ilgili bir deyiş dinlemek isteriz.
Bir ulu şehide tellalım var, ben tellalım pazar, başım Ali'dir benim efendim. Eksik alıp artı satsam yine kar, ben tellalım pazar, başım Ali'dir. Eksik alsam altı satsam yine kar, ben tellalım pazar, başım Ali'dir. Rıza Ali'dir alıp sattığım ey dost, üçler beşler kırklar, imam bildiğim benim efendim. İmam Cafer'den ey dost dükkan tuttum, ben tellalım pazar, başım Ali'dir.
İmam Cafer'den dükkan tuttum, ben tellal pazar, başım Ali'dir. Viraneyim her dem hakka yeterim, tellal olup şu alemi gezerim, canım efendim. Kudretten dükkan kendi pazarım, ben tellal pazar, başım Ali'dir hey dost. Kudretten dükkan kendi pazarım, ben tellal pazar, başım Ali'dir olsun.
Ağzınıza dilinize sağlık Orçun Bey. Ağzınıza dilinize zikrettiğiniz 12 imamların hüsnü himmetleri üzerinizde hazır ve nazır olan şefaat bulasınız.
Demokratpress.com.